<clears throat> Sıradaki bab başlığımız Babul gurfeti, bu odalar, odacıklar, bu ikinci kata atılan, üçüncü kata atılan. Vel uliyeti ve teraslar. El müşrifeti ve gayril müşrifeti fis sutuhi, bu tavanlarda dışa bakan böyle yahut içte kalan bunlar demiş İmam Buhari bab başlığında. Demek o günkü yani Mekke'de de Medine'de de bu iş ikinci katı olanlar var. Böyle terası olanlar var. Ondan sonra orada işte daha yüksekten şehre bakma imkanı var. Evet. iki bin üç yüz otuz beş nolu hadis. Ama herhalde üçüncü katı yoktur. Olsa olsa ikinci katı olur. Haddesena Abdullah İbni Muhammed'in, bize Abdullah bin Muhammed anlattı. Haddesena İbni Uyeyne'te, bize İbni Uyeyne anlattı. An Zühri'ye, o da Zühri'den. An Urve'te, o da Urve'den. An Usame ibn Zeyd'in, o da Üsame bin Zeyd'den. Radıyallahu anhuma, Allah o ikisinden razı olsun. Kâle dedi ki, Eşrefen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme ala utumin min atamil medineti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'nin işte bu yani panoramalarından, böyle sokakları, binaların görünür bir yerinden şehre baktı. ثُمَّ قَالَ, sonra dedi ki, هَلْ تَرَوْنَ مَا أَرَى, benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? İnni ara mevaki'al fiteni, ben fitnelerin yerlerini görüyorum. Nerelerden fitneler çıkabilir, oraları görüyorum. Yani İmam Buhari'nin başlığını hatırda tutarsak, işte böyle sokağa bakan teraslar, demek ki fitne olarak görüyor Allah'ın elçisi bunu. Başkalarının hanelerine doğru bakan, çünkü üst nokta olunca iç avluları görebilir. Ne bileyim yani hanenin mahremiyetini bir şekilde görebilir. Bunlar fitne çıkarabilir. Demek ki ne kadar korunaklı olursa bu anlamda fitne için etkileşimde o kadar az olur.
Diğerinin hane mahremiyetini görürse bir iki ne bileyim hanımını görür, çamaşır toplarken görür, balkon silerken görür, pencere temizlerken görür falan. Yani bir bakmışsın fitne almış başını yürümüş. Kişi kendisini neden böyle bir sıkıntıya gebe etsin ki, böyle bir ihtimali hayatında neden var etsin ki? Kimsenin hane mahremiyetini ihlal etmeyecek şekilde yapılaşmak en güvenlisi. Diğer türlü işte gazetelerin ikinci, üçüncü sayfa haberleri her gün. O onun kızına, öteki onun hanımına, öteki bilmem ne öldürdü, yan baktı, vurdu, yakalandı. Dünya kadar haber. Bu bizim bu noktalarda toplumumuzda belli bir sakınma refleksinin zayıfladığını gösteriyor. O kadar rahat bir durum olursa taraflar arasında bir ilgi köprüsü kurulması ve istenmedik durumlara yol açması muhtemeldir. Olursa olsun diyecekler açısından bir sorun yok. Ama olmaması iyidir. Kimse kimseye bu anlamda silah çekmesin, cinayetler olmasın, sevenler ayrılmasın, ayrı düşmesin, çocuklar yetim kalmasın düşüncesi varsa o zaman Yüce Yaradan'ın koyduğu kurallara dikkat etmek lazım. Diğer türlü aynı aile içinde bile fecaatler yaşanabilir. Allah'ın Resulü o binaların, o yapıların, o terasların, o bugünkü haliyle yüksek odaların falan durumlarına bakıp inni ara mevaki'al fitani, fitnelerin yerlerini görüyorum. Hilale buyutikum, evlerinizin arasında kemavaki'il katri, yağmur şeyleri gibi, yerleri gibi, yağmur saçakları gibi, yağmur olukları gibi. Yani şu an oluğu var, bir, bir vakit gelir oradan yağabilir. Ama fitne için süreç açılmış. Bir an bunların dolması ve etkileşim başlaması, sıkıntının çıkması mümkündür. Bunları görebiliyorum diyor Allah'ın Resulü. Salat ve selam üzerine olsun. Dolayısıyla bugünkü yapılaşma anlayışımız böyle çok katlı.
Yan yana dünya kadar balkon. Hiçbirinin diğerinden bu anlamda mahremiyetini koruması mümkün değil. Ya insan balkona çıkarken her defasında kapıya çıkıyormuşçasına kıyafetini düzenleyip çıkacak ki bu pratik değil. Erkek olsun kadın olsun yani bir anlık bir şey için çıkmak istediğinde çoğu zaman dışarıdakine nispetle daha korunaksızdır. Bir olur, üç olur, beş olur. Bir bakmışsın insanlar, haneler birbirlerine karşı mahremiyetlerini koruyamamışlar. Mahremiyet korunmazsa ne olur? Şeytan fitne oluşturacak imkana kavuşur. İşte falancanın hanımı şöyle, filancanın kızı böyle diye onlara fitne telkin eder. Ve eğer buna ikna ederse bir süre sonra fırsat kollamaya başlar. Derken Allah göstermesin işte benim karıma yan baktın, benim kızıma şöyle dedin diye cin bakmışsın kavgalar, cinayetler olmuş.
Hocam bu olayla ilgili balkon kapatma eskiden yarı oyla yaptırıyordu. Yargıtay bir karar vermiş. Bir kişi itiraz ederse kapatamazsınız. Sanki bunların aleyhine bir şey kararı çıkıyor.
Balkon kapatma derken odaya katma mı?
Bu camlı balkon yapıyorsunuz, meğer perde koyuyorsunuz. Rahat alan oluşturuyorsunuz.
Hmm.
Yarısı izin verirse engel yoktu
Binadakilerin yarısı.
binadakilerin. Şimdi ise bir kişi itiraz etse bile hayır diyor. Yargıtay'da karar çıkartıyor.
Demek ki Yargıtay demek istemiş ki benim oyum bu tarafta, balkonlar açık olsun.
Açık olsun.
Genel planını bozuyor. Genel
Hocam sosyetede perde bile çekmiyorlar. Yani hepsi için söylemiyorum ama.
E, bu bir adım daha ilerisi, yani evin içine perde çekmiyor.
Ben ev satanı tanıyorum hocam. Sırf bunun için. Karşıdaki insan içeride normal yaşantısını cırılcıplak, perde de yok. Karşısındaki akrabamız evini bıraktı gitti yani.
Bakın başka bir örnek diyelim. Karşıdaki hane perde kullanmıyor ve normal yaşantısına devam ediyor orada. Buradaki karşıda bunu görebilen açıdaki bir dairedekiler evlerini satıp ayrılmak zorunda kalmışlar. Çünkü buna muhatap olmak, karşıdaki o aile yaşamını görmek insanlar istemeyebilirler. Buna saygı duymak zorundasınız. Bakma canım diyemezsiniz yani. Bakma dediğiniz şey, görme dediğiniz şey, görüş açısı içerisine giren her şey istem dışı bir şekilde görünür. Ben de böyle bir nedenden ötürü evimden taşınmak durumunda kaldım.
Belediye tam penceremin karşısına geldi. Ne yaptı? Adı neydi Haydar onun?
Yüzme havuzu.
Havuz.
Havuz, sadece havuz olsaydı bir de böyle içine aqua yaptı böyle.
Aqua.
Koda.
Ve oraya şey havası verdi. E, plaj olarak şekillendirdi. Ben normalde balkonda böyle oturup, o boş bir alandı orası. Oturup böyle dağ, bayıra, çayıra bakarken birdenbire böyle baktık oturuyoruz. Geliyor hanımefendiler, çantalarını koyuyorlar. Ş- nedir o şeyin uzandıkları o
Şartla falan.
şe, şezlong, mezlong öyle tertibatlar var orada. Sonra bildiğin soyunmaya başlıyor. Ben ne yapmalıymışım? Böyle yapmalıymışım yani. Başkanla gidip görüştük. Bakmayacaksın dedi. Pencerem oraya bakıyor. Çocuklarım bakıyor. Ben görüyorum, bakıyorum. Ondan sonra bir de müziğin sesi falan artık gece on ikiye kadar hoplayan, zıplayan. Ama o yaşam tarzı üstün bir yaşam tarzı olduğu için sizin bir hakkınız yok. Çünkü o modern bir yaşam tarzı. O üstün, o alenen yaşanır. Ama Allah Azze ve Celle'ye saygılı bir yaşam tarzı o gizlenmek durumundadır. Çünkü diğerleri bundan baskı vehmedebilirler. Yani siz böyle Cenab-ı Hakk'a karşı saygılı namazınızda, niyazınızda, orucunuzda, kıyafetleriniz vesaire. Bunları çok ulu orta yapmayın. Kamusal alana getirmeyin. Böyle diyen bir zamanlar biliyorsunuz tırnak içinde insanlar vardı. Hala vardır da en azından sesleri o kadar çıkmıyor. Ve o yaşam üstün bir modeldi. Biz baskın geldiler ve biz terk edip gitmek zorunda kaldık.
Havada katmışlardır sizde.
He?
Havada katmışlardır yani. İsteyenler çoktur. Üstüne para alıyorlar. İsteyenler.
Ha, orada oturmayayım onu bilmiyorum da. Yok, kimsenin isteyeceğini zannetmiyorum. Çünkü yani bunu yaşayanların bile buna muhatap olmak isteyeceklerini sürekli istemiyorum. Kim ister sürekli çıplak bir beden karşınızda soyunan insan görmek? Yani.
İşin komik tarafı onlar korunmuyor, sana korunmanı söylüyor. Yani sen koru kendini.
Evet.
O soyunmaktan korunmuyor.
Evet. Geçen derste de konuştuk yani erkek nasıl vücudunu açınca suç işliyorsa, diyelim ki duyuyoruz bazen, affedersiniz yani cinsel bölgesini açmış.
Orada öyle bir şey işlemiyor. Yani bakmasaydı diyemiyor yani hanımefendi. Bunu açtınsa suç işledin, götürüp içeri tıkıyorlar. Kadını taciz ettin diye. Ama hanımefendiler bunu sabahtan akşama kadar üstelik ekranların karşısında orada burada yaparken erkeklere bakmamalılar, etkilenmemeliler, tahrik olmamalılar. Müdahale ederlerse büyük suç işlemiş olurlar. Şeytan bildiğin tam geçmiş nizamın başına koymuş düzenini ve böylesi bir çifte standardı bütün dünyaya giydirmiş. Kimse de ses çıkaramıyor. Evet, devam edelim. Bu da hane yapılaşma açısından fitneyi önlemek isteyenler için buna yönelik bir mimari, buna yönelik bir şehirleşme, hanelerin bağımsız, müstakil olduğu, insanların haneler ne kadar müstakil, bağımsız, korunaklı, mahremiyeti gözeten şekilde olursa yürekler, vicdanlar, akıllar da o kadar temiz olur. Diğer türlü hep kirlenme olur, bulaşık olur. Bunlardan zaman zaman ark meydana gelir ve oradan da fitneler çıkar. Fitne çıktı mı kaç can alacağını bilemezsiniz. iki bin üç yüz otuz beş nolu hadisi okuduk. Sıradaki hadisimiz iki bin üç yüz otuz altı. Haddesena Yahya bin Bukeyr'in, bize Yahya bin Bukeyr anlattı. Haddesena el-Leyth, bize el-Leyth anlattı. An Ukayl'in, o da Ukayl'den. An İbn Şihab'in, o da İbn Şihab'dan. Kâle, dedi ki: Akhbarani Ubeydullah ibn Abdullah ibn Ebi Thawr'in. Bana Ubeydullah bin Abdullah bin Ebi Sevr haber verdi. An Abdullah ibn Abbas'in, o da Abdullah bin Abbas'tan radıyallahu anhuma. Allah her ikisinden razı olsun. Yani hem babası Abbas'tan hem de oğlu Abdullah'tan. Şimdi bu Abdullah bin Abbas tabi genç bir sahabi. Genç zamanda Resulullah'a yetişti. İlk ergenlik dönemlerinde falan. Sonra Resulullah vefat etti. Resulullah'tan tanık olduğu bilgilerin yanı sıra, ki bu az sayıdadır, kalanını böyle hep sahabilerden öğrendiler. Bu da elimizdeki de güzel bir örnek. Şimdi Abdullah bin Abbas Hazreti Ömer'i kolluyor. Ona soracağı bazı şeyler var. Bu rivayette bunu görüyoruz. An Abdullah ibn Abbas'ın radıyallahu anhuma. Kâle, dedi ki Abdullah bin Abbas demiş ki lem ezel harisan ala en es'ale Ömer'a. Ömer'e sormak için Böyle çok fırsat kolladım. Harisan, yani özellikle bunun için hırslı davrandım. Ona bir soru vardı. Neyi soracakmış? Ala en es'ele Umar'a, Ömer'e sormak için radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. Anil mer'ateyni, o iki kadını, min ezvacin nebiyyi, Nebinin eşlerinden, sallallahu aleyhi ve sellem, salatü ve selam üzerine olsun. Elleteyni, o iki kadın ki, kâlallahu lehuma, Allah o ikisine dedi ki, en tetûbâ ilallahi, eğer Allah'a tövbe ederseniz, fakat sagat kulubukuma, zaten kalpleriniz ne yaptı? Günaha saptı. Dolayısıyla tevbe edin. Cenab-ı Hakk'ın bu iki kadına kalplerinin yaşadığı bu eğrilikten ötürü hitap ettiği bu ayetler Tahrim suresi dördüncü ayet ve devamı. Abdullah bin Abbas da bu iki kadın kim, hangileri, bunun peşini kovalıyor. Çünkü ayette geçmiyor. Abdullah bin Abbas diyor ki فَحَجَجْتُ مَعَهُ, onunla birlikte hac ettim. Hazreti Ömer'le birlikte. <clears throat> فَعَدَلَ, İzindeyim, bir yerde bir ara saptı. Böyle insanlar saptığı zaman o gün, yani uzaklaşmak üzere kalabalıktan, genelde ihtiyaçları için sapıyorlar. Tenha bir yere gitmek üzere. Yani Resulullah zamanında kadınlar bile şehrin tenhasına giderek ihtiyaç görüp dönüyorlardı. Hane içerisinde henüz daha e, ihtiyaç görme yerleri olmadığı zamanlar. Sonra çok sürmeden hane içinde de bunun, bunun için şeyler yapıldı. Kuyu muyu vesaire bölme işte. Fe'adele, yani hac olan o yerde artık neresinde haccın saptı. وَعَدَلْتُ مَعَهُ بِالْاِدَاوَةِ, ben de yanıma su alıp onun peşine gittim. Bir iyilik yapacak ki onu konuştursun böyle, muhabbet etsin onunla. فَتَبَرَّزَ <clears throat> sonra göründü. Hatta ca'a, geldi. فَسَكَبْتُ عَلَى يَدَيْهِ مِنَ الْاِدَاوَةِ, ben de elimdeki kaptan ona su döktüm. فَتَوَضَّأَ, o da abdest aldı. فَقُلْتُ, dedim ki, ya emiral müminin, ey müminlerin emiri. Demek ki Hazreti Ömer bu esnada müminlerin emiridir. Tabi halife dedirtmiyor Hazreti Ömer kendine. Çünkü halife dediğiniz Ebu Bekir de diyor. Resulullah'ın halifesi. Biz olsak olsak Ebu Bekir'in halifesi oluruz diyor. Ya da Resulullah'ın halifesinin halifesi. Bu iş böyle gitmez öyle. Halifesinin halifesinin halifesi. <clears throat> Dolayısıyla başka bir kavram bulmalıyız demiş. O zaman demişler ki sana müminlerin emiri diyelim. Bundan sonrakilere de gider, herkese gider. O da ilk anda bunu da pek beğenmemiş böyle emir memir ifadesini ama sonra böyle kullanıla durmuş. İşte bakınız görüyorsunuz. Abdullah bin Abbas ey halife demiyor. Ey müminlerin emiri diyor. Ya emiral müminin, ey müminlerin emiri. Menil mer'atani, kimdir o iki kadın? Min ezvacin nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin eşlerinden olan elletani kâlallahu azze ve celle lehuma. Allah azze ve celle'nin kendileri için şöyle dediği o iki kadın kimdir? İn tetûbâ ilallahi. Eğer Allah'a tövbe ederseniz fakat sagat kulubukuma. Nitekim sizin kalpleriniz sapmıştır dediği bu iki kadın kim diye Hazreti Ömer'e sorduğunu söylüyor Abdullah bin Abbas radıyallahu anh. Fekale <clears throat> o da dedi ki وَعَجَبِي لَكَ يَبْنَ Abbas'in. Nasıl diyelim bunu Türkçe'ye?
Tuhafım.
Ey Ab İbn Abbas, yani e, e, ne acayipsin veya yani bilmez mi bu insan bu iki kadının kim olduğunu? Bilmeyişine şaşırmış. Ve acebi, sana şaştım diyor. Leke senne yebne Abbas'ın, ey Abbas'ın oğlu. Tabii ki Aişetu ve Hafsatu, biri Ayşe'dir, diğeri de Hafsa'dır. Resulullah'ın eşleri arasında babaları en güçlü olan iki kadın, iki annemiz. Biri Ayşe, diğeri Hafsa.
Allah onlardan razı olsun.
Allah onlardan razı olsun diyelim. Süremiz doldu. Hadisin, hadis bayağı uzun bir hadis. Öyle bir iki dakikaya bitecek gibi değil. Önümüzdeki ders devam edelim. Aqulu kavli hâzâ <clears throat> ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin.